Yakın mı ailesinin annesinin gittiği yer?
Cevher'de.
Nerededir şu an?
Yani bilmiyorum, şimdi arıyor. Salih şey arıyor mu? Beni ara. Benim telefonumu aldı gitti.
Al al, bak bak bak. Aferin. Gördün mü bak. Susturmanın başka yolu yok. Dikkatini çekiyor en azından. Ağlatmayalım. Ne açtık? Kırmızı balık. Kırmızı balığı açtık. Dikkatini çekti. Çocuk ağlamayı susturdu.
Evet, demek ki biraz kırmızı balıklar.
Anahtarı da gelirse
Ben şuraya mı attım?
ufaklığı alacağız arabada.
Ben Seda yaz.
Aferin sana.
Sedoş'um yazıyor ama bilir ya o da.
Aferin sana. Heh. Kırmızı balık izletiyoruz. Çocuklar seviyormuş kırmızı balığı. Anne gelene kadar bekleyeceğiz, tamam mı? Bak. Aferin. Valla sakince izliyor. Üzülmeden halledeceğiz biz bu işi.
Aferin sana. Aferin sana. Aferin. Geliyorum. Geliyorum.
Peki.